Evet arkadaşlar, EGE ve TUĞRA ile hastaneye gelmiştik. EGE ve TUĞRA buradaki parkı gördüler. Hastanenin parkını çok seviyorlar. Biraz oynamak istediler.
İğne bu yandan iğne vuruldu mu hiç ağlamadı.
Evet anneciğim, orandan kan aldılar senin.
Arkadaşlar çıtı bile çıkmadı.
O yüzden EGE, TUĞRA hiç ağlamadı değil mi anneciğim? Kardeşin hiç ağlamadı.
Gerçekten ağlamadı yani.
Evet, hadi bakalım o zaman birazcık parkta oynayabilirsiniz. Hadi bakalım TUĞRA. <laughs> Az önce parka gidelim diyordum. Böyle bir sakinleştin sanki TUĞRA.
Kumdan kale yapacağım. Anne biz Tuğra'yı şöyle ikna ettik.
Kumdan kale mi yapacaksın? Tamam.
Dedik ki TUĞRA eğer iğneyi vurdursan istediğini alırız dedik. Şimdi istediğini alacak.
Evet arkadaşlar, TUĞRA biraz korktu kan alınırken. Biz de dedik ki EGE ile birlikte eğer dedik kan alırken sıkıntı çıkarmazsan, ağlamazsan TUĞRA istediğini yapacağız dedik. Şimdi de parkta oynamak istedi. Şimdi parka geldik EGE ve Tuğra'yla. Hoppa. TUĞRA ne yapıyorsun sen yerde böyle? Kumdan kaleler mi yapacaksın TUĞRA? Kumdan kale yapacakmış. Hadi yap bakalım. EGE sen ne yapıyorsun anneciğim? EGE şimdi döndü, bindi arkadaşlar. Dönmeye devam ediyor.
Kardeşim.
Nereye gidiyorsun TUĞRA? TUĞRA tahterevalliye binmek istedi. Abisini çağırıyor. Gel EGE, TUĞRA ile birlikte tahterevalliye binin anneciğim. <laughs> TUĞRA oradaki, EGE oradaki ata binmiş arkadaşlar. Gel gel anneciğim, TUĞRA ile birlikte bir tane tahterevalliye binin gel. Hoppa, bin bakalım EGE. TUĞRA sen de bin. Hoppa. Nasıl, eğlenceli mi çocuklar tahterevalli? EGE ile TUĞRA şimdi buradaki tahterevalli'de eğleniyorlar arkadaşlar. Hoppa. Buradaki kaydıraklardan da kaymak ister misiniz çocuklar?
Evet.
Hadi o zaman birazcık da kaydıraklardan kayalım. Hadi bakalım EGE sen de.
Ben şu borudan tırman.
Oradan mı? Aa, tersinden tırmanacaksın o zaman EGE. Dikkat et, tamam mı anneciğim? TUĞRA sen ne yapıyorsun? Aa, TUĞRA da buradaki şimdi ata binmiş. Hoppa.
Tırmanamadım.
Bence tırmanma anneciğim, oradaki merdivenlerden çıkıp kayın. Bak burada bir sürü renkli renkli kaydıraklar varmış. Mavi var, mor var, turkuaz rengi var, ileride pembe var. İstediğinizden kayabilirsiniz bence. Bakalım EGE ile TUĞRA hangisini seçecekler? TUĞRA buradaki turuncuyu seçti. TUĞRA sen kay bakalım. EGE o arada da sen karar ver anneciğim, hangisinde kaymak istiyorsun? Evet, TUĞRA şimdi kayacak. Hadi bakalım TUĞRA, bekliyorum seni.
İçi turuncu.
Turuncu mu içi? Evet anneciğim, şimdi TUĞRA geliyor. Hoppa, aferin sana. EGE sen hangisinden kayacaksın peki anneciğim? Sarıyı mı seçtin? Evet, hadi kay bakalım. Dikkat et anneciğim, düşersin, dikkat et. Hadi kay bakalım EGE, bekliyorum seni. EGE de kayıyor şimdi. <laughs> Hoppa. Aferin sana da EGE. Bakalım başka neler varmış burada. Salıncaklar var bak EGE, sallanabilirsin istersen.
Barfix
Barfix mi yapacaksınız? Hadi bakalım biraz da barfix yapalım. Ama dikkat edin tamam mı çocuklar? Bak düşeceksiniz. Ay Ege Tuğra. <laughs> Tuğra dikkat et. Ha? Zıplayın tamam mı anneciğim? Baktınız böyle düşecek gibi hissediyorsunuz. Ege tamamladı. Ay aferin sana Ege ya. Hepsini tamamladın. Hoppa. Şimdi sıra nerede çocuklar?
Salıncakta.
Salıncakta mı sallanacaksınız? Hadi birazcık da salıncakta.
Buradaki barfix'i de yapacağım.
Tamam. Salıncak da var burada. Barfix de var. Hangisini istiyorsanız onu yapın çocuklar.
Buna en çok maymun sallanmasını.
Öyle mi? Ben hiç bilmiyorum Ege. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Hadi bakalım Ege ile Tuğra çıktılar. Aferin sana Ege. Tuğra da şimdi oradan gelmeye çalışıyor. Tuğra sen biraz daha küçüksün ya ondan yapamıyor olabilirsin. Anneciğim dikkat et bak düşersin tamam mı? Hoppa Tuğra zıpladı. Ege yine tamamlıyor arkadaşlar. Aferin sana Ege. Tuğra senin bence bunu yapman için 1-2 yaş daha büyümen gerekiyor gibi geliyor bana anneciğim. <laughs> Düşeceksin düşeceksin. Dikkat et Tuğra düşeceksin. Hoppa. Tuğra yapmaya çalışıyor. Daha sonrasında yapamıyor. Zıplıyor arkadaşlar. Ege de şimdi salıncağa biniyor. Nereye gittin sen Tuğra? Tuğra da kaydıraktan kayacak. Anneciğim oturarak sallan, oturarak sallan. Öyle sallanma. Hem tehlikeli düşersin hem de oraya diğer çocuklar oturuyorlar.
Candı.
Oturarak sallan tamam mı? Aferin Ege, otur sallan. Şimdi Tuğra'nın yanına doğru gidelim bakalım Tuğra ne yapıyormuş? Tuğra neredesin? Kaydıraktan mı kayacaksın? Ay buraya küçük bebek gelmiş, küçük çocuk gelmiş. Tuğra dikkat et. Nerede Tuğra? Aa burada değil mi? Tuğra neredesin? Aa Tuğra'nın sesi çıkmıyor arkadaşlar. Eğilip bakacağım, beni mi kandırıyor? Oradasın gördüm Tuğra. <laughs> Saklanıyorsun benden. <laughs> Hadi kay bakalım. Şu küçücükmüş Tuğra. Çok, çok tatlı görünüyor. Kaysana buradan bir tane.
Kayamam çünkü orada toprak var.
Evet anneciğim hem toprak var hem de bebek var. Sen en iyisi buradan kay. Aferin sana. Şimdi de buradan kay bakalım. O da zaten aynısı.
Hayır.
Evet bunun içi de sarı. Kay bakalım Tuğra. Hoppa Tuğra geliyor şimdi. Aferin sana Tuğra.